İyi akşamlar değerli takipçilerimiz. Bugün İzmir Menderes Çarşı Meydan'da Civek Gayrimenkul'ün canlı yayın stüdyosundayız. Bütün Menderes'i gören çok güzel bir terasta canlı yayınımızı yapmak üzere değerli konuğum Aylin Hanım'la bugün buluştuk. Ama YouTube'un ilk canlı yayın yapanlara, YouTube için ilk canlı yayın yapanlara yirmi dört saat kısıtlamasının azizliğine uğradık. O yüzden yayınımızı ilk etapta banttan kısa bir video halinde yapacağız. Yarın yine saat sekizi kırk geçe, gün çok güzel bir güneşin batışı vardı burada. Gün batarken sekizi kırk geçe yapıyor olacağız. Aylin Hanım Mendova Emlak'ın çok değerli profesyonel gayrimenkul danışmanı. Kendisiyle zaman zaman paslaşıyoruz. Arsa tarla konusunda kendisi uzman. E, biliyorsunuz daha önceden başka bir firma adı altında YouTube'da canlı yayınlarım devam ediyordu. Bundan sonra canlı yayınlarım Özalp Çakırlı YouTube sayfasıyla devam edecek. Bir ay gibi kısa sürede beş yüz aboneyi geçtik. Takipçilerimiz bizi bırakmıyor. Bizi arayanlar, soranlar, gerçekten ilgilenenler, müşterilerimiz hepsinden çok çok teşekkür ediyoruz. Bütün canlı yayın hazırlıklarımızı bitirdik. Yarın mutlaka sekizi kırk geçe canlı yayınımıza bekliyoruz. Sebebi de şu, gerçekten avantajlı arsalar, tarlalar, fiyatlar, metrekareler vereceğiz size. Menderes'te hiç kimsenin bilmediği çok özel kupon araziler buradan yayınlıyor olacağız. Şimdi Aylin Hanım kendi firmasını tanıtsın, neler yaptığını söylesin. Biz de buradan ona yardımcı, onun da ilk canlı yayını, ona yardımcı olmaya çalışacağım elimden geldiğince. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Özalp Bey, hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar. Ee, bulunduğumuz ilçede Mendova adı altında yaklaşık e, iki senedir profesyonel olarak e, emlak danışmanlığı yapıyorum. Aynı şekilde ekibim de bu konuda çok profesyonel bir şekilde alanda titizlikle çalışmalarını sürdürüyor. Bulunduğumuz ilçedeki bütün e, güzel, kaliteli tarla, arsa, bağ, bahçe, elimizin altındaki bütün her yerle ilgileniyoruz. Aynı şekilde Özalp Bey bizlere de bu konuda takıldığımız yerlerde yardımcı oluyor. Bizler bu akşam buraya sizlere canlı yayın yapma amacıyla toplandık. Ancak bir talihsizlik yaşadık YouTube problemiyle.
Tabii bant, banttan yayınımızda yine sosyal medyadan bu yayın e, yayınlanıyor olacak.
Evet.
Özellikle bu yayını kısa tutacağım. Aylin Hanım'ı tanıtmak istedim. E, yarınki canlı yayında e, daha uzun soluklu sizlere e, özel avantajlı arsalarımızı, arazilerimizi sunuyor olacağız.
E, her zaman e, YouTube sayfamızı e, takip etmeye devam edin. Zil şeklindeki bildirim tuşunu e, tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yavaş yavaş finallendiriyoruz. E, Aylin Hanım'a e, bugün için geldiği için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yarın yine e, Aylin Hanım e, konuğum olacak. Bundan sonra canlı yayınlarımızı Mendova Emlak'la birlikte ortak şekilde bazen Mendova Emlak'ın kendi ofisinde canlı yayınlarımızı yapacağız. Bazen de burada e, Civek Gayrimenkul'ün teras katında canlı yayın stüdyosunda canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Siz değerli müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz. E, iyi günler dileklerimle. Esen kalın, hoşça kalın efendim.